Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda bugün Gerze'ye gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Saadet Partisi'nden Gerze İlçe Başkanımız Sayın Mecit Demirtaş var. İzniniz olursa konuğumuza öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, teşekkür ederiz yayına katıldığınız için. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Bulduk, teşekkür
Sanırım Sayın Başkan'ın sesiyle ilgili bir sorun var. Ara ara kesiliyor. İnternetten kaynaklı bir sorun sevgili izleyiciler. Onu da dikkate alarak izlerseniz seviniriz. Sayın Başkan, nasıl gidiyor Gerze'de? Son durum nedir? Atmosfer nasıl? Vatandaşla ilgili yaptığınız çalışmalar nelerdir? Aktarabilir misiniz? Böyle başlayalım.
Gerze'deki vatandaşla yaptığımız sorunlar bir saniye.
Sanırım Sayın Başkan'a bir telefon kapı çaldı. <laughs> Bakacak kimse olmayınca muhtemelen Sayın Başkan açmak mecburiyetinde kaldı. Affınıza sığınırız sevgili izleyiciler. Canlı yayında zaman zaman bu tip aksaklıklar olabiliyor. Sayın Başkan, vatandaşla görüştüğünüzde neler konuşuyorsunuz diye sormuştum aslında. Onların sıkıntılarını, sorunlarını aktarabilirseniz seviniriz.
Vatandaşla konuştuğumuz zaman ilk en fazla geçim sıkıntısının emekli, özellikle Gerze'miz emekli şehri olduğu için emeklilerin maaşları da malum. Bu geçim sıkıntısından konuşuluyor. Şu andaki özellikle gündemi oluşturan CHP'nin şeyi ve Gazze'deki giden deniz filosu, bununla ilgili konuları konuşuyoruz genellikle.
Hı hı. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu geçim sıkıntısı hepimizin en öncelikli problemi, ekonominin geldiği durum, çocuklar okula başladı, emeklisi, ev kadını, esnafı, herkes aynı durumlardan şikayetçi. Genel olarak biraz anlatabilir misiniz, aktarabilir misiniz? Sizden yardım isteyenler oluyor mu?
Bizden yardım isteyenler oluyor. Biz de elimizden geldiği ölçüde yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bizim de kendi durumumuz, halimiz meydanda. Ben de bir emekli ilçe başkanıyım.
Ha.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya, arkadaşlarla bir havuz oluşturup elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kırtasiye şeyinde olsun gelen vatandaşlarımıza.
Ama tabii dökme suyla değirmen dönecek gibi değil. Yani hani değil mi?
Tabii.
Özellikle böyle hani sadece işte bir havuz oluşturarak sorunlar çözülecek gibi değil. Kuşkusuz çok tartışmalı. Nasıl görüyorsunuz peki? Türkiye'nin bu konudaki gidişatını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şu anda Türkiye'nin gidişatı bu şekilde giderse Sayın Bakanlarımızı, Maliye Bakanlarımızı falan izliyoruz. Gidişatın düzelmeye başladığını söylüyorlar ama halkımıza yansıyan hiçbir şey yok ve yarınların daha da kötü doğru gittiğini görüyoruz yani. Bu hükümet ne kadar daha gider bilmiyorum ama gidişat kötü yani.
Temel olarak siyaseten de ciddi bir sıkıntı var farkındaysanız. Yani iktidar yeni bir seçime gitmek konusunda temkinli ve mesafeli.
Evet.
Fakat muhalefet devamlı yeni bir seçim yapılması gerektiğini söylüyor. O çağrıda bulunuyor. Yani bütün bu problemlerin yeniden bir düzene konulabilmesi, bir yol haritasının şekillenmesi için. Fakat siyaseten de kirlendik sanki. Yani bir taraftan transferler var. Bir taraftan işte açılan belediye başkanları hakkındaki tutuklamalar var. Yani eğer bize geçersen işte hakkındaki soruşturmalardan gözaltına alınmazsın, tutuklanmazsın şeklindeki teklifler havalarda uçuşuyor. Yani bu siyasetin bu kirli tarafını nasıl görüyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Kendi yaşıtlarımızla, arkadaşlarımızla siyasetini çok o nezaketi, konuşma üslubunu birbirleriyle olan rakip de olsalar konuşmalarını, tartışmalarını çok arıyoruz. Şu anda gerçekten siyaset haddinden fazla kirlendi. Birbirlerine söyledikleri sözleri bugün sokaktaki insan bir söylemezken devleti yöneten, bir siyasi kurumu yöneten insanlar birbirlerine hakaret var konuşmaları gerçekten çok üzücü. Bu da Türkiye'nin yarınları.
Hı hı. Mecit Başkan'ın görüntüsü. Ha, başkanım ara ara donuyorsunuz. İnternetin son derece zayıf sizin anladığım kadarıyla. Yayında da biraz güçlük çekiyoruz.
Evet.
Onun için biraz hızlıca toparlayayım. Peki biraz Gerze özelinde sorunlarınız, sıkıntılarınız var mı? Varsa bunlara çözüm olunuyor mu? Bir de son olarak onu sorayım, sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Gerzemi içimizdeki sorunlarımız tabii ki ilk başta mesela yaz aylarına gelindiği zaman 30 nüfusu varken bu 60-70 bin lira ulaşıyor Gerze'mizde. Trafik problemimiz var, yollarımız kaldırmıyor, park alanlarımız yok. Halkın en çok şikayet ettiği noktalardan bir tanesi. Artı işsizlik sorunu burada inşaat sektörü de olmasa şu anda gençlerimizin çoğu işsiz ve durmuyorlar, buradan kaçıyorlar başka illere, ilçelere doğru kaçış var.
Bunun işte bir an önce istihdama yönelik faaliyetlerin yapılması lazım. Bazen burada kent konseyimiz var. Bunları konuştuğumuz zaman da bunları dile getiriyoruz ama bir arpa boyu yol alınmış da değil yani. Özellikle şu anki yeni
Potansiyelde ne var Sayın Başkan? Ne yapılabilir? Yani üretim açısından Gerze'nin kalkınabilmesi için ne tür yatırımlar yapılabilir? Ve bu anladığım kadarıyla bu tip yatırımlar yapılmıyor ama potansiyelde ne var?
ben şöyle söyleyeyim. Ben mesela 2014'te buranın belediye başkanı adayıydım. Benim plan projemde istihdama yönelik mesela tarımsal, hem tarımı destekleyecek hem de tarımsal ürünlerinle ilgili sanayi kuruluşuyla işsizliği de ortadan kaldırmış olacaktık. Hem de köylümüzü ortadan kaldıracak faaliyetlerde bulunmayı planlamıştık ama halkımız maalesef Hayyam'ın bir sözü var. Celladına aşık bir milletiz. O yüzden iyi olanları tercih etmiyorlar. Takım tutar gibi partizanca bir hareketle hep yanlışın içerisinde sürükleniyoruz.
Kaynaklı bir çok duyuyorum. Yani bunu sizin şu söylediğinizi herkes neredeyse son zamanlarda hakikaten yüksek sesle dile getirmeye çalışıyor.
Evet.
Bunun bir çözümü olacak mı Sayın Başkan? Umutlu musunuz? Yani yeni dönem hazırlıkları mutlaka Saadet Partisi'nde de başladı. Özellikle muhalefet kanadı da ısrarla muhalefetin bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyor. Siyaseten nasıl görürsünüz böyle bir projeyi?
Yani şu anki sistemde zaten bir araya gelinmesi lazım. %51 nokta alınması lazım ki iktidara gelebilirsin. Şu anda mecburen siyasi partilerin birleşmesi gerekiyor. Hatta bizi Millet İttifakı'nı önceki dönemde suçlayanlar 7-8 partiyle birleşip öyle girdiler seçime. İrili ufaklı küçük partilerle. Yani şu anda mecburen bu birleşmenin olması gerekiyor ama görüyorum ki CHP'yi de çok haddinden fazla karıştırıyorlar ve artık kendi içinden bir kaynama var. Nasıl olur bilmiyorum yani şu anda siyaset gerçekten çok berbat durumda.
Yine de anketlere bakıldığında Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi gibi görünüyor. Aradaki farkı da 6 puana kadar açmış durumda. Siz Saadet Partisi olarak yine Millet İttifakı'nın mensuplarıyla mı bir araya gelirsiniz? Tercihiniz o taraftan yana mı olur Sayın Başkan? Ve buna seçmeniniz ne der?
Yani şu anda zaten Millet İttifakı'nın içerisinde sadece bir CHP farklı bir sesti. Diğerleri muhafazakar kesim. Bilmiyorum yani genel başkanımız bu noktada düşünür. Ben bu birlikteliğin olmasını isterim. Çünkü Bize yakın, bizimle aynı düşüncede olan siyasi partiler var şu anda. Mecliste olanlarımız da var. Bunlarla birleşilip şu anki iktidarın karşısında güçlü bir şekilde çıkılması gerekir bence.
Millet İttifakı'nın mensupları mecliste olan partiler de zaten bir arada hareket ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi ile mecliste de çok önemli işler yapıyorlar.
Evet.
Yani bakmayın hani bütün o karmaşanın içinde görünmüyor ama bazı şeyler birlikte hareket ettikleri zaman çok doğru işler yapmak konusunda da mecliste ciddi bir omuz omuza verme hali var.
Evet.
Bunun tabii Türkiye'nin kurtuluşu açısından da bekleniyor. Çünkü Saadet Partisi CHP ile ne kadar siyaseten farklı noktalarda görünse de aslında iki taraf arasında nasıl güzel bir mutabakat yapılabildiğini de kamuoyuna o Millet İttifakı döneminde aynı masanın etrafında buluşulabildiğini ispat da ettiler. Onun için çok kıymetli ve değerli olduğunu düşünüyor kamuoyu ve bu beklenti yüksek. Ben çok teşekkür ederim size. Bugün internetinizde bir sıkıntı var. Zaman zaman çok kesildi ama kusurumuza bakmayın. Bizden kaynaklı bir sorun değil. Ama yeniden en yakın zamanda görüşüp daha çok konuşabilelim. Olur mu Sayın Başkan?
Olur başkanım. Zaten şu anda Gerze'mizdeki bir diğer problemlerden bir tanesi de internetin çok kötü olması. Bazen hiç çekmiyor.
Öyle mi?
Burada uydu vericiler vardı. Onları kaldırdılar. O günden bu yana hiç zaten doğru düzgün çekmiyor. Öyle bir sıkıntımız var Gerze.
Anlıyorum. Bu durumda şöyle yapalım. Önümüzdeki günlerde umarım birazcık yol kat eder internet dolayı kalitesi açısından. Uzunca bir programda Gerze'yi daha çok konuşalım, olmaz mı?
Olur.
Çok teşekkürler. Sağ olun, iyi ki geldiniz. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle Sayın Başkan.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Saadet Partisi'nden Gerze İlçe Başkanı Sayın Mecit Demirtaş canlı yayın konuğumuzdu. Çok değil, birkaç dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.